Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yine kafelerin birinde böyle görüntülendiler. Arkadaşlar, ünlü çiftimiz sabah sabah birlikte kahvaltı yapıyorlarmış ve onların bu fotoğrafı ise magazine kendileri tarafından paylaşılmış. Kendileri yani fotoğrafı paylaşmışlar. Arkadaşlar, çiftimizin bu aralar birbirleriyle çok vakit geçirmeleri ve birbirlerine karşı olan samimiyetleri herkesin gözünün önünde ve artık onlar sevgili misiniz sorusuna hayır diye cevap vermiyorlar ve bu, bunun hakkında konuşmak istemediklerini söylediler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup, e, olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.